Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversiteler eğitim modellerini açıklamaya devam ediyor. Biz de sizlere bu eğitim modellerini hızlıca aktarmaya devam ediyoruz. Hatta kimse açıklamadan, üniversiteler açıklamadan size ulaştırmaya çalıştık bu dönemde. Bu konuda da ciddi başarılı olduk. Aslında korkarak paylaştık bazılarını, hocalarımızdan gelen bilgilerle size aktarmaya çalıştık. Ve başarılı olduk. Yüzümüz kara çıkmadı. Herkesten önce biz bunları açıkladık. Çok mutluyuz. Bir ters bir köşe olmadığı için şu an bilgi görüyorsunuz. Çok daha önce açıklamıştık. Yeni açıklama geldiği için şu an videoya koydum bunu da. Bizi bu dönemde takip edip beğenen videolarımızı ve bizi şiddetle takip edip yorum atan herkese çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ihmal etmediler. Şu an izleyen kişilerin de etmeyeceğini biliyoruz. Arkadaşlar artık durum biraz daha netleşti. Geçen gün yapılan toplantıda da bu durumlar konuşuldu. Üniversitelerde nasıl olacağı açık açık söylendi. Tabii toplantının önünde konuşulanlar, yani basının önünde konuşulanlar tabii ki de biraz geçiştirme konuşmaları. Biz altını siz de bir hafta önceden neredeyse ben söylemiştim duyumlarımızı, gelen konuşmaları, rektörler toplantısı öncesinde. Biz bunları değerlendirmiştik. Bir toplamak gerekirse üniversiteler yüz yüze eğitim yapması tavsiye edildi. Mutlaka yüz yüze eğitime ağırlık verin. Elbette online'ı destekleyin. Online'da olsun. Hatta YÖK Başkanımız şöyle bir açıklama yaptı. Ya %60'ı %40 zaten vardı. Biz bunu salgın için yoktu zaten vardı gibi bir durum oldu. Orada bir yanlış var başkanın. Şöyle bir durum var. Bu salgın döneminde %60'a %40 çıktı. Üniversitelere kolaylık sağlamak için. Yani salgın için yapılmıştı. Güzel bir uygulama. Zaten bazı derslerinde online olmasında sıkıntı yok. Ama şöyle bir öz eleştiri yapmak lazım bence. YÖK'ün üniversiteler üzerinde biraz daha baskısını, ağırlığını arttırıp yatırımlarını bu yönde yapmalarını isteyebilirlerdi. Yani şimdi bir YouTuber arkadaşımız bir kamera alıp bir mikrofon alıp yayın yapabilirken koskoca üniversitelerimiz bir yayını eş zamanlı yayın yapmaması çok absürt geliyor benim gözümde. Burada bir eleştiri yapmak lazım. Herkese bir imkan sunsa aslında bir sorun olmazdı. Kimse de beklemezdi. Gitmek isteyen okuluna giderdi. Gitmek istemeyen de arkadaşlar evinde, yurdunda, kafede, başka bir yerde, iş yerinden izin alıp derslerini izlemeye çalışırdı. Bence çok daha sağlıklı olurdu. Bunlar yapılabilecek. Dediğim gibi bir YouTuber alıyor, bir başkası alabiliyor bunları. Koskoca üniversitenin bunlarla ilgili bir sistem, ihale yapsa çok karlı bile çıkabilirlerdi. Bununla birlikte arkadaşlar üniversitelerden aşıya teşvik istendi. Aşı yapılmasına teşvik edici. Kendileri de aslında bir benzeri baskıyla hani PCR, haftada 2 kere PCR'la yaptılar. Üniversitelerden de çalışanları ve öğrencilerini aşı olmaları yönünde destekleyici durumları gözetmeleri talep edildi. Bununla ilgili üniversiteler zaten değişimlere gitti hemen. Yüz yüze eğitim dedi. İşte aşılı olanlar kampüse girebilecek. Üsküdar Üniversitesi'nde durum böyleydi. Zaten bu çok konuşuluyor. İlerleyen dönemde, yani yaz dönemi bitmesi, özellikle Ekim aylarında AVM olsun ve benzeri yerlerde aşı zorunluluğu da gelmesi konuşuluyor arkadaşlar. Bunun altında bir çizmek lazım. Yani böyle PCR ücretli yapacağız yani. Daha çok biz aşıyı zorunlu yapmıyoruz, mecburi. Yani böyle değişik bir kafa yapısıyla ilerleniyor. Bence biraz daha net olmak her zaman iyidir arkadaşlar. Üniversitelerle ilgili bilgilerimizi verdik. Zaten biz bunları konuşmuştuk. Kanalımızı takip edenler bu bilgilere çok daha öncesinde kavuşmuştu. Biz mümkün olduğunca zaten bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videomuzda da yine güzel şarkılarla sizi uğurluyoruz. Güzel şarkılar var. Bunları dinleyin. Hepinizi seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Will you come with me and guide me through the dark? Stand by, watch me fall apart. I've always loved you more than you know. Father, don't you let me go. I need your love, I need your light, like city nights and satellites. When I'm old and losing sight, carry me home all through the night. I need your love, I need your light, like city nights and satellites. When I'm old and losing sight, carry me home all through the night.
Yeah. One's a company, two's a crowd, three's a party, come on, move around like the fresh, fresh when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Hey.
Slide a die, lay low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Yeah.
It won't be over till the fat lady sings. I owe you a trip, 'cause me and you, we got a thing. For sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Yeah, slide a die, lay low, hitting heavy. Yeah, take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Самолет несет меня, будто в кулаке зажав великан. В иллюминаторе земля. Самолет несет меня, большой стальной великан. В иллюминаторе земля. Open for plans tonight, lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Yeah.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Lost out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time.